Cumhurbaşkanı Erdoğan altılı masanın Cumhurbaşkanı yardımcılığı formülüne tepki gösterdi. Böyle bir devlet yönetimi olabilir mi dedi diye sordu. Cumhurbaşkanı H D P'nin aday göstermemesini de yorumladı. H D P zaten en başından beri bu masanın yedinci ortağıydı. Şimdi masanın altından üstüne çıktı dedi.
Şu anda o masanın ortaya çıkardığı aday, biz Cumhurbaşkanı olduğumuz zaman bizim bir başkan yardımcısıyla çıktığımız yolda bizimle istihza ediyordu, alay ediyordu. Ya kaç tane Cumhurbaşkanı yardımcısı yanına alacak diyordu. Ya böyle bir devlet yönetimi olabilir mi? Kaldı ki daha ileri git. Şu anda Ankara ve İstanbul Belediye Başkanlarını da ne yaptı? Onları da Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak taltif ettiğini söylüyor. Öbür tarafta terör örgütünün parlamentodaki uzantısını da ne yaptı? Onu da masaya ortak etti. Arkadaşlar, devlet yönetiyoruz, devlet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir kabile devleti değildir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetecek olanların her şeyden önce buradan nasibini alması gerekir. Tam anlamıyla bir eski Türkiye fotoğrafı olan koalisyon mantığıyla çalışıyorlar. Dile getirdiğiniz tablo bile bunların dertlerinin millete hizmet olmadığını gösteriyor. H D P zaten en başından beri bu masanın yedinci ortağıydı. Biz ne dedik? Bir gizli ortak var. Nerede? Masanın altında demiştik hatırlarsanız. Şimdi masanın altından üstüne çıktı böylece. C H P ile H D P'nin azami müşterekleri olduğunu biliyoruz. Ama bunu tabii milletimize anlatmamız gerekiyordu. E düşünün, H D P eşittir P K K'dır. H D P eşittir Y P G, P Y D'dir. H D P'lilerin planları arasında neler var? P K K'lı teröristlere yönelik operasyonlarımız durması var. Öcalan için, Demirtaş için oy vermek var. Kandil'dekilerin talimatlarını uygulamak var. H D P'nin bunlardan başka gündemi yok. Altılı Masa'nın görüştüğü H D P işte budur. Milletin bunların oynadığı oyunu görüyor. on dört Mayıs'ta inşallah hepsine gereken dersi benim aziz milletim verecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.